Düzenden bahsettik. Sonra işte şeytani düzen diyoruz, deccaliyet diyoruz. Şimdi deccaliyet, şeytani düzen insanlarla bu kadar uğraşırken hep diyoruz ki işte imanımızı koruyalım, e, korkmayalım, onlar bizi korkutarak.
Evet.
Aslında mesela dikkat edin, isteseler bütün dünyanın insanları bir anda da bir şekilde işte nükleer patlatırlar, onu yaparlar, bunu yaparlar, yok edebilirler.
Evet.
Yapmıyorlar. Ne yapıyorlar? Sürekli korku. Yok işte e, virüs, yok hastalık, yok savaş, yok bomba patlayacak, o olacak, bu olacak, iklim değişikliği.
Afetler, iklim değişikliği. Evet.
Hani böyle adeta öldürmüyorlar, süründürüyorlar böyle.
Hep bir huzursuzluk değil mi? Evet.
İşte şeytan düzen diyoruz, deccaliyet diyoruz, işte dünyayı yönetmeye çalışan insanlar. Mesela onlar aslında planlarını çok önceden yapıyorlar, uyguluyorlar. Şimdi bu şu an yaşadığımız beş yıllık süreci onlar aslında iki bin on dokuz yılında planladılar, devreye soktular. Ee, neden devreye soktular? Şimdi de özellikle ne yapıyorlar mesela iki bin otuz için plan yapıyorlar.
Evet.
Neden? Burada bir sırrı açıklıyorum size. Şimdi bak nereden? Duygulardan nereye geldik?
Buraya ünlem.
Çünkü evet, çünkü şöyle uyanan insan sayısı arttı. Uyanandan kasıt kastım ne? Bunu da hep soruyorlar ya. Uyanmak, uyanmak ne demek? Uyanmak ne demek? Ee, bu sırrı da açıklayalım. Uyanmak demek aslında frekansımızın yükselmesi demek. Hani biz diyoruz ya evrende her şey titreşim, frekans diye. Şimdi insanların e, frekansı e, yükseliyor. Bu işte diyoruz ya dünyada e, boyut atlıyor, gezegenler boyut atlayacak. Bu boyut atlamak nasıl olacak? Bir yerden hop bir yere atlamak değil. Frekans, titreşimle mesela üst boyut varlıkların işte atıyorum e, dördüncü boyut cinler diyoruz. Mesela onlar işte bilgiyi alıyor, e, gidiyor, geliyor vesaire. Bir takım bizden farklı özelliklere sahipler. Çünkü titreşimleriyle alakalı. Ee, biz burada zaman altı alemdeyiz. Bütün bunlar frekansla titreşimle ya da evliyalardan bahsediyoruz. İşte tayyi mekan yapmaktan, tayyi zamandan vesaire.
Evet.
Onlar çünkü frekansları çok yüksek. Yani burada insan olsalar bile o artık yüksek frekansa ulaşarak işte astralde, tayyi mekanda, tayyi zamanda bu tip şeylere e, ulaşabilir insan. Şimdi dolayısıyla insanlık aslında uyandı artık. Uyanıyor, frekansı yükseliyor. Onlar bunu biliyorlar. E, şimdi ama bir kısmının uyandı, frekansı yükseldi, bir kısmının değil. Fakat iki bin otuz yılı geldiğinde toptan bir frekans yükselmesi olacak dünyada. E, birçok insanda. Şimdi bu e, dünyayı yönetmeye çalışan o şeytani düzen e, elinde olanlar bunu bildiği için iki bin otuz gelmeden bütün planlarını e, devreye sokuyorlar.
Küresel güçler. Evet.
Çünkü peki e, frekansı yüksek insanın en önemli şeyi nedir? Belirtisi nedir? Korkusuzluk. Şimdi mesela Filistin'deki insanlara dikkat edin. Gazze'de ne yapıyorlar? Ne olursa olsun değil mi? Korkmuyorlar.
Evet.
Şükür içerisindeler. İşte eğer tüm insanlar böyle olsa onlar amaçlarına e, ulaşamayacaklar. Ama onlar ne yapıyorlar? Bize işte biraz önce bahsettiğim gibi yok e, virüstü, o bir kelimeyi kullanmıyorum. Bilmiyorum, YouTube'da herhalde yayın yasağı mı geliyormuş?
Salgın mı?
E, kullanmayalım.
İğne. İğne.
<laughs> e, pandemi.
Tamam.
Ha, şeyse kesersiniz burayı artık.
Hı.
E, şimdi böyle işte savaşta oydu buydu böyle bizi süründüren hep bir korku. Çünkü insanlar korkunca frekansları düşüyor Beyza.
Evet.
E, o yüzden de buradan yine geldik, titreşime düşüyor. Yine geldik sevgiye ve oradan da gelelim yeni aya. Tamam, evet dünyada kötü şeyler var ama ne olursa olsun biz insan olarak burada yaşadığımıza göre şükür bilincinde kalabilmemiz için de e, yani bu hayattan lezzet almamız gerekiyor.
Hı.
Zevk almamız gerekiyor. Hani dinimizde demiş ya hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için yaşa, yarın ölecekmiş gibi öbür taraf için yaşa. Şimdi düşünsene yaşam enerjinin bittiğini, sabah kalktın uyanmak bile istemiyorsun.
Evet.
Yani dolayısıyla tamam işte savaşlar var, o olacak, bu olacak var da bunlar var diye karamsarlığa kapılıp işte tamamen dünyadan elini eteğini kestiğin vakit zaten onların ekmeğine yağ sürmüş olursun.
Hı hı.
Dolayısıyla biz ne olursa olsun bireysel hayatlarımızda her daim şükürde, sevgide, inançta, yani böyle sabah kalktığımızda o gün doğduğu için ki oradan da mesela ezoterik şeye gelirsek mesela ha şimdi skraptan bahsedebiliriz. Skrap ne yapıyor? Orada işte bizim dilimizde bok böceği de deniliyor. Ee, onu toparlıyor. Onu hep ne yapıyor? Güneşe doğru ve her gün yapıyor. Her gün yapıyor.
Hı.
Güneş de ne yapıyor? Her gün doğuyor. Bizim için doğuyor, sistem için doğuyor, yaşam için doğuyor. Allah Teala ona emretmiş, o bizim için doğuyorken biz Allah Teala bizi yarattığı için onun için doğacağız, yaşayacağız ve her daim birbirimize karşı e, sevgi ve şükür içerisinde olmamız lazım. Kozmos'da dedik böyle bir ruhsal kapı açıldı. Evet, e, insanlık adına da büyük bir değişim. Ne ile ilgili değişim?
Hı.
İşte e, iletişim, bilgi e, ve ileride önümüze gelecek yapay zeka.
Hı.
Bunlarla ilgili bir değişimi e, tetiklemiş olacak ve aynı zamanda bir de inançlarla, dinlerle ilgili. Neden inançlarla, dinlerle? Şimdi inançları, dinleri kim temsil ediyor Beyza? Yay burcu temsil ediyor. E, Satürn balıktan geçiyor, zaten yaya kare yapıyor. Şimdi ikizlerden geçen gezegenler e, yaya karşıt yapacak.
Hı hı.
Satürn'le de kareye oluşturacak. Yani sonuç ne demek istiyorum? Dinlerle, inançlarla, din adamlarıyla, tarikatlarla, cemaatlerle, bu sadece İslamiyet için demiyorum. Yahudi, Hristiyan, bunların mesela şu an değil mi? Birçok e, İsrail'de de birçok insan şeye karşı, Savaşa karşı her toplum, her insan kitlesi kendi bulunduğu inanç sistemini e, sorgulayacak. Başlarındaki din adamlarını, din adına yapılan işte savaştı, oydu buydu her şeyi sorgulayacak.
Tıpkı İsrail'in yaptığı gibi. Hı hı.
E, sorgulayacak. Bununla ilgili e, İkizler Burcu sosyal medyayı da hani iletişim dedik ya, yayıncılık, eğitim. Bu konular çok e, gündeme gelecek. Çok fazla bilgiler e, ifşa olacak. E, bunun yanında ha, bir de hani uyanan insan dedik, frekansın yükselmesi dedik, ruhsal bilgi dedik. Bu yeni ay ve kozmosdaki bu olay özellikle bence bu tip insanların sayısını, dolayısıyla sistemle ilgili, boyutlarla ilgili, işte kadim sırlarla ilgili gibi gibi çok fazla insandan e, ya da uzay, uzaylılarla ilgili, uzay teknolojilerle ilgili ki geçen de de yine U F O ile ilgili haberler vardı, düştü.
Evet.
Bunlarla ilgili inanılmaz bir böyle ortaya şeyler dökülecek, e, bilgiler dökülecek. Türkiye haritasında ise şöyle biraz olumsuz çalışabilir. Şimdi biraz önce bireyselden bahsettik.
Evet.
Türkiye haritasının on ikinci evine düşecek Beyza. Bütün bu e, gezegen gösteriyor. on ikinci evde gizli örgütler.
Aa, evet.
Hani dedim ya gizli örgütler yapmıştır diye, ben astrolojik olarak bunu da göz önünde bulundurarak söyledim. Gizli örgütler, gizli evler, derin devlet, sırlar, hastaneler, cezaevleri, ee, örgütler e, vesaire ya da geçmişteki işte cezaevine giren insanlar e, gibi gibi bunlarla ilgili çok fazla ifşa, sır, durum. Yine balık bizim dokuzuncu ev mahkemeleri, hukuk sisteminde anlattığı için buradan kare yapacağı için bu konular, bu gündemler karşımıza çıkabilir. Birileri hani içimizde bizi karıştırmaya çalışabilir. O yüzden de özellikle Türkiye'nin, Türkiye ile ilgili konularda, haberlerde hani hemen her duyduğumuz bilgiye inanmayalım, dikkatli ee, olalım.
Seçelim yani okuduğumuz bilgiyi.
Evet, seçelim ama şöyle çok arkadan gizli işte dönecek. Yani bu astrolojik göstergeler bunu gösteriyor. Ya da mesela bize medyada A diye gösterilen şeyin arka planda B'si C'si olabilir ya da bizim arkamızdan işte derin devlet ya da devlet ya da bir takım insanlar devlet adına vesaire çok başka e, gizli anlaşmalar, sözleşmeler, planlar bunlar e, olabilir, e, yapılabilir.
Hmm.
Hani bize farklı yansıtılır, arka tarafında başka bir şeyler olabilir. E, Türkiye açısından da önemli bir e, zaman dilimi.
Yani tarihte bu dizilim olduğunda ne olmuş yeryüzünde mesela?
Yani şöyle tarihtesi değil de şöyle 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 e, en basit en yakın haliyle şöyle yapabilirler.
Böyle yıkıcı şeyler olmuş mu?
Jüpiter ikizlerden ne zaman geçmiş? iki bin on bir iki bin on ikide geçmiş. Ha, e, bireysel hayatlarına e, dönsün baksınlar.
Gezi. Tamam.
Hem de Türkiye'de iki bin on bir iki bin on iki yıllarında e,
Tamam. Gezi olayları olmuştu hatırlarsınız sevgili izleyiciler mesela.
ha, neler olmuş? E, onlara e,
Hayır dedim ki neredeyse on beş Temmuz darbe girişimini anlatıyor gibisin. Yani gizli örgütler giderler ama evet yani
Şimdi şöyle, aslında o tarz bir enerji de var. Şey, Türk, Türkiye haritasında dolayısıyla bunlar terör olayları e, vesaire, bunlar Türkiye gündeminde olacak. Hani sonra şimdi o kadar iyi iyi söyledin, aa böyle oldu ne oldu dedi.
evet ona girmek istemiyorum ama şimdi ben de hani moderatör olarak o soru geliyor önüme sormadan, evet.
Yo yo, ben söyleyecektim zaten. Şimdi şöyle, bu astrolojik etkiler bir dediğim gibi kozmosa etkisi farklı, ruhsal alemde etkisi farklı, dünyaya etkisi farklı, Türkiye'ye etkisi farklı, bireysel hayatlarımıza etkisi farklı.
Evet.
Hepimiz haritamıza göre etki alıyoruz ama bir de genel etkiler var. Tamam, genel olarak böyle bir enerji olsa da bu enerji, ama bu güçlü enerji ne dedik?
Hı.
İyiye de çalışabilir, kötüye de çalışabilir, her şeyi büyütebilir. Türkiye'nin on ikinci evi değil de birinci evinde olsaydı mesela çok daha farklı olumlu şeyler konuşurduk.
Ne olurdu? Hı.
Böyle olumsuz şeylerden bahsetmezdik. Yani dolayısıyla ülke haritalarına göre mesela bazı ülkeler bu enerjiden çok iyicil bir şekilde etkilenebilir. Ama bizim ülkemiz hani böyle tamamen iyicil e, diyemeyeceğim.
Hı.
Çünkü e, dediğim gibi on ikinci evi çalıştıracak. İşte dokuzuncu ev, ha eğitim mesela üniversiteler, yine üçüncü ev, ilkokul vesaire, bu müfredat falan değişti. Öğretmenler, eğitim, bu konular, bunlarla ilgili değişimler, belki bunlarla ilgili ne bileyim eylemler olacak, itirazlar olacak, tekrar değişecek.
Evet.
Yani gündem bununla ilgili olacak Türkiye'de.
Ha, eğitim sistemi.
Evet, eğitim sistemini de çok fazla e, konuşacağız.
Bir de D S Ö meselesi var gerçekten. Ee, yeni salgın ihtimalleri konuşuluyor, olasılıkları konuşuyor. D S Ö'nün bir takım yaptırımları var konuşulan. Bütün bunlarla ilgili astroloji ne der bize?
Şimdi şöyle, e, ben bir kere şu an yakın zamanda öyle çok büyük, e, işte dünyayı etkileyecek, insan kitlelerini etkileyecek bir salgın beklemiyorum. Bunlar şu an sadece korkutuyorlar, alıştırıyorlar.
Hmm. Evet, Simpsonlarla filan. Simpsonların bazı bölümleri maksatlı yapılıyor zaten arkadaşlar. Bu korku psikolojisini desteklemek için değil mi? Emel de biliyor bunu.
Şimdi şöyle, mesela ben iki bin yirmi dört yılı ile ilgili yazmıştım deri hastalıkları. iki bin yirmi dört yılında deri hastalıkları gündemde olacak.
Evet, şimdi o gündemde.
Kızamık tarzı, çiçek tarzı hastalıklar ama
Çiçek mi?
çiçek mi? Çiçek de demiştim galiba ya da işte kızamık tarzı ama şöyle. Bunlar yo yo bunlar şöyle, e, şöyle şöyle.
Hani yeniden mi yayılacak anlamında?
Hayır, e, korkutucu bir şekilde değil. Bunlar mesela bölgesel kalacak ya da daha gelişmemiş yerlerde, daha e, böyle bütün her yere yayılıp işte herkese etkileyecek şekilde değil.
Hı. Hı.
E bir de biz iki bin yirmi dördün başında şey demiştik, bu e, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran için influenza tarzı, grip tarzı ki e, bir yer kapanmadı, bir şey olmadı ama birçok kişide e, böyle bir geçmeyen bir grip, evet, zorlayıcı vardı ama şey olarak hani bütün dünyada bir kapanma ya da Türkiye'de öyle bir durumlar olmadı.
Evet. Yaşadı. Bayağı zorlayıcı, evet. Hı.
Bir şekilde geçirdik. Şimdi yine bu da işte kızamık tarzı deri hastalıklarıydı, uyuzdu, oydu, buydu. Hani bunlara duyabiliriz. Bunlarla ilgili bir takım şeyler olabilir ama böyle çok yayılacak, çok büyüyecek bir şey ben astrolojik olarak beklemiyorum.
Evet.
Şimdi bu Dünya Sağlık Örgütü'nün anlaşmasına gelince de aslında zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün birçok ülkeyle e, anlaşması var.
Ama yaptırımlar içeren anlaşmalar işte.
Şöyle, şimdi o yaptırımlar aslında zaten var. Bize yapılıyor.
Hı.
Bize ne yapılıyor? Tavuklara işte hormonlara enjekte ediliyor. E, G D O'lu aslında zaten biz yıllardır zehirleniyoruz.
Evet, maalesef.
Ne yazık ki.
Hı.
Ki dün mesela bir yere gitmiştim. Çok güzel bir ayran aşı çorbası yapmışlar ama içine mısır katmışlar. Bir yandan yiyorum. Diyorum ki lezzetli olmuş. Bir yandan dedim ki şimdi bu mısırı niye koymuşlar hani G D O'lu diye.
Evet yani bir
Ama sonra düşünce işte pizza yiyorsun, onun üstünde var, orada var, burada var. Artık yani bir süre sonra mesela insanın psikolojisi bozuluyor. Ne yiyeceğini şaşırıyor.
Çocuklar haşlamasını çok sever mesela ama işte yani.
Evet ama şimdi onlar zaten vakti zamanında anlaşmaları yapmışlar. Bu yaptırımlar zaten üstümüzde uygulanıyor. Bu yeni yapılacak anlaşma, bu aslında iki bin otuz yılı. Hani dedim ya iki bin otuz yılında bütün dünyanın frekansı yükselecek diye.
Evet.
Onlar aslında hep bir beş yıl on yıl önceden planlıyorlar ya. Onlar şu an iki bin otuz yılını e, düşünerek bu planlarını devreye koymaya e, çalışıyorlar.
Hı.
Ama e, ben iki bin yirmi altı yılında evet ne yazık ki tekrar salgınlar
Bayağı böyle kapanacak derecede.
yani kapanacak derecede olur mu bilmiyorum ama e, evet etkileyen hani böyle e, dikkat etmemiz gereken bulaşıcı böyle genele yayılacak.
Ama korkutucu, bu-, bulaşıcı falan.
Ben iki bin yirmi beşin sonları iki bin yirmi altı, e, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda daha çok e, bekliyorum. Şu an hani bu yakın zamanda öyle büyük bir şey beklemiyorum astrolojik olarak. E, şimdi peki gelelim Dünya Sağlık Örgütü'nün anlaşmasına. Şimdi büyük devletlerin birçoğu bu anlaşmayı şu an kabul etmedi.
Hı hı.
Ee, onlar şöyle bir şey yapabilirler. Bu medyaya yansır mı, yansımaz mı bilmiyorum, ne kadarı yansır. Ee, Azerbaycan'la e, anlaşma yapıp Türkiye'yle de, yani bu gizli olabilir.
Ermenistan için mi diyorsun?
Hayır, bu D S, o mesele başka.
Ha, Dünya Sağlık Örgütü, tamam.
Dünya Sağlık Örgütü, e, Azerbaycan'dan bir anlaşma gelebilir. E, ya da Türkiye'den gelebilir ya da bu gizli tutulabilir. Ama bir şekilde bunlar yani Türkiye ve şey üstünde baskılarını e, sürdürecekler.
Hı hı.
Fakat gizli olarak bu anlaşma yapılsa bile, e, bir takım şeyler olsa bile ben ileride bir şekilde ilahi sistemin buna izin vermeyeceğini düşünüyorum. Hem astrolojik olarak, yani çünkü iki bin yirmi yedi yirmi sekizden sonra gerçekten Türkiye çok güçlenecek. Hem astrolojik olarak hem de dediğim gibi ruhsal planda gelen hissiyatım, bir takım anlaşmalar yapılsa bile hani bu anlaşmalar Allah'ın izniyle devreye e, girilemeyecek. Bu yaptığı anlaşmalar zaten hemen böyle yürürlüğe girecek anlaşmalar değil. Aslında iki bin otuz yılından sonra, ama hani Türkiye'nin anlaşma yaptığına dair şeyler gelebilir, haberler. Ya da gelmese de işte bir takım öyleydi böyleydi sürekli bu e, gündemde olur. Hani o gizli dedik ya zaten, böyle anlayacağız.
Evet.
Bu mesela Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili şeyde bu enerji çalışabilir anlaşmada.
Yani imza atıp da biz atmadı biliyor mu olabiliriz?
Olabiliriz gibi gibi orada bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Orada biraz bir karışık enerji var. Ee, ama tabii burada halk e, tepkisini göstersin.
Evet.
Göstermesin demiyorum. Ama halk tepkisini gösterse bile yani orada biraz böyle bir yarı oyun, yarı bir pazarlıklar, bir şeyler e, dönür.
Bu arada gündem de değiştirilir falan.
Evet, gündemde değiştirilir ama dediğim gibi imzalasalar bile ben Allah'ın izniyle ileride bunu devreye sokamayacaklarını düşünüyorum.
Yani.
Fakat dediğim gibi zaten şu an bir takım şeyleri uyguluyorlar.
Hı hı.
Zaten biz o yaptırımlara ne yazık ki e, şey kalıyoruz, maruz kalıyoruz. Şu anda da neden Türkiye üstünde bu kadar baskıyı artırıyorlar? İşte bu ekonomik sebepler, başka yönlerden sıkıştırarak e, Türkiye'yi, Azerbaycan'ı sıkıştırıyorlar şu an.
Hı hı.
Şimdi
Türkiye'yi ve Azerbaycan'ı mı sıkıştırıyorlar diyorsun?
yani evet, e, daha çok böyle şimdi o Avrupa ülkeleri reddetti ya, buranın üstünden e, gündeme gelmeye e, çalışacaklar.
Tamam. Ha.
E, şimdi aslında pek de süremiz kalmadı herhalde ama ben bir hemen hızlıca Zengezur koridorundan bahsetmek istiyorum.
Evet. Toparlayalım. Çünkü ilk kez senden duydum ben bu meseleyi, ee, ve karşılıklı buldu, e, senin öngörün.
Evet.
Zengezur koridoru ile ilgili ne demiştin ve ne oldu?
Şimdi şöyle, yirmi dokuz Ekim'de ben bir canlı yayın yapmıştım Instagram'da.
Evet.
Orada bahsetmiştim Zengezur koridorundan. Bu Türkiye ile e, Azerbaycan'ı bağlayan bir e, tünel gibi, bir koridor gibi. Hatta vakti zamanında Atatürk özellikle bunun üstünde duruyor. Bu konunun üstünde hatta vasiyet ediyor. İran'dan bazıları buna yalan diyor, bazıları şey ama e, sonuçta ateş olmayan yerden de duman çıkmaz.
Değil mi?
Demek ki böyle bir şey var.
Hı hı.
E, hatta İran'a toprak veriyor. Oradan İran'dan bu koridoru e, satın aldığına ve kesinlikle hani bu koridorun ne olursa olsun kimseye verilmemesi üstüne e, vasiyetleri var. Buna önem veriyor.
Hı hı.
E, bu şu an Zengezur koridoru Çin'den gelecek İpek yolunun Azerbaycan üstünden e, Türkiye'ye bağlayan tek yol ve dolayısıyla dünyaya. Şimdi aslında İsrail-Filistin savaşı ve nin başına bile baktığımızda Çin'le A B D arasında aslında ekonomik bir savaş.
Hı hı.
Çin İpek yolunu, o yüzden Çin, e, Rusya, işte Türk devletleri şu an birlik olmaya çalışıyor. Türkiye'yi de yanına almaya çalışıyor. Geçen Hakan Fidan da dedi işte B R I C S'e gireceğiz.
E, diğerleri ise alt taraftan e, Süveyş kanalı, işte Mısır, İsrail, o Akdeniz üstünden yolun gitmesini istiyor. Yani aslında görüntüde işte din, kehanet, ne bileyim ne gözükse de aslında işin ucu dönüp baktığında güç ve paraya dönüyor.
Hı.
Mesela Çin Filistin'i destekledi. Neden?
Neden?
E çünkü Çin kendi İpek yolunun, yani Filistinlileri sevdiği için değil, kendi çıkarları için, e, kendi çıkarları için bu tarafta kendi güçlü olmak istiyor. Dolayısıyla ona lazım.
Orası ona lazım çünkü. Hı.
Ben bundan dolayı demiştim ki Zengezur koridoru gündeme gelecek. Hatta Ermenistan bakacak ki dünyada var olabilmek için bu koridor onlardan da geçiyor. Türkiye ile e, daha barışçıl bir politika uygulayacak. Türkiye ile birlik olmak e, isteyecek dedim ve e, Ermenistan e, Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları oldu. Geçmişte aslında e, soykırım olmadı ve e, bizim aynen bu söylediğim cümleleri söyledi. Var olabilmemiz için artık bu hayali Ermenistan hayalinden vazgeçmemiz lazım diye araştırabilirler. Zengezur Koridoru, Ermenistan Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları diye. Şimdi bunu dünya gündeminde dolayısıyla Azerbaycan, Azerbaycan çok kilit bir e, ülke olacak.
Hı hı.
Bir bu Zengezur Koridoru'ndan dolayı, bir de başka sebepler de var. Şu an yetişmeyecek. İsrailler neden e, Azerilerle böyle bir bağı var, o ülkeye önem veriyorlar. Onu da başka bir yayında e, anlatalım. Onun çünkü bir ezoterik kökeni var. Şimdi evet, tarihsel olarak da baktığımız zaman Zengezur Koridoru dünya siyasetini, dünya gündemini belirleyen bir unsur olacak.
O zaman çok kısa zamanda konuşalım.
Ve Amerika bu Ukrayna, Rusya tarafındaki savaşı yavaş yavaş bir şekilde e, işte e, Kırım, Nahçıvan, e, Ermenistan, Azerbaycan, Zengezur Koridoru orayı engellemek için o tarafa kaydırmaya çalışacak.
Hı.
Bu haberleri de duyacağız.
Bunu da not düşelim o zaman ki biz en kısa zamanda çekeceğimiz ikinci bölümde bunları konuşalım.
Tamam.
Peki, Jüpiter'in kızı Emelce.
Yani biz elimizden geldiğince e, anlatmaya çalıştık. E, çünkü bir de bu yeni ay neyle? Bilgi yaymayla ilgiliydi. E, biz de bu enerjiyi inşallah güzel değerlendirdik. Elimizden geldiğince e, bilgi yaymaya çalıştık diye düşünüyorum seninle birlikte.
Şimdi çok hakim oldu.
Sen de vesile oldun buna.
İnşallah. Ben yine çok araya girdim ama çok bilgi çok, e, sen de biliyorum. Bir de konu konuyu açıyor. Ee, araştırmaların da çok derin olduğu için taşıyor senden. Yani bir üç dört saat biz çeksek biliyorum ki sen anlatırsın.
Evet. Evet.
Ee, inşallah ikinci bölümü en kısa zamanda paylaşacağız izleyicilerimizle. Ağzına yüreğine sağlık. Jüpiter'in kızı Emelce.
Teşekkür ederim. Biraz hızlı anlattım ama hani çok şey anlatabilmek için biraz hızlı oldu.
Herkesin bir anlatım tarzı vardır. Öyle.
Neyse, şey, bir de bazen YouTube'da sıkılıyorlar, hızlandırıyorlar ya, böylece hızlandırmalarına gerek kalmayacak.
Öyle.
<laughs>